Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben siz oyun olmaz hesabım kanalınız diyorum. Kanalımı gösteriyorum. 14 abone olmuşum ve 14 aboneden 14 abone olmuşum. Bu da yeter. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakacağım Kerem Merkez şeyine. Ben abone olmuştum Kerem Merkez'e. Merkez Kerem'e işte. Mert Güttaç. Kerem Merkez yorumları söyle. Bunu niye gösterdin ya? Kerem ben de abone olmuşum sana. Ve bensiz oyun olmaz diyorsun. Teşekkürler. İlk abone ben. Teşekkürler. İlk abonem bensiz oyun olmaz diyor arkadaşlar. Bakalım. Merhaba. İlk abone videolarını severek izliyorum ve tekrardan abone olduğun için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim. <clears throat> Biz de yazmışız. <clears throat> Benim takipçilerime çağırayım yazmışım. <clears throat> Arkadaşlar ben de yapıyorum. Arkadaşlar siz de abone olun Kerem Merkez'e ne olur. Abone olun. Teşekkür ederim. He, ona da abone olun. Like atın, bildirimleri açın. Bir de onu sevin. Sevin. Gel de aynı Flakes gibi yapıyorum ya. Herkese özür dilerim. Senin hareketlerini yapmıyorum. De bunlar Sen bu kadar oyunu nasıl indirdin? Bu telefon sana pırt pırt diye patlamasın mı? Mini World diyor. Bakalım. Ben de ilk abonem. Şimdi arkadaşlar ben ay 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 ay. Nasıl hareket yaptım ki ben, nasıl hareket ne yaptım ki, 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 ne yaptım ki? Kerem Merkez, Kerem Merkez, Kerem Merkez, Enes Avcı. Enes Avcı mı? Ben de kamera arkası. Amingas, amingas, gas, amingas, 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 amingas. Amingas, ama dilim sürçtü ya. Kafamda Among Us şekli var. Şaka şaka lan. Kafamda hiçbir şey yok. Priz bir kafayım. Aynı köylüler gibi. Ha. Ben şu golü atsam. Bu golonatik mi? He? Ben bakayım. 9 Nisan 2022. Ben de sandım golonatik ya. Abi. Ne diyor ya? Arkadaşlar. Kerem Merkez. Merkez Kerem. Arkadaşlar. Takipçiler. Kerem Merkez'e abone olun. Ne olur. Deyince bir şey oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Süresi kaç zamanı geçer? Falan. Saat kaç? Oy 15'e 42. Ben de burada video çekiyorum ya. Yoruldum.
Uy. Kafam ya. <laughs> Kafam diyor kafama. Ay. Kanallara bakmak için bir sürem var. <coughs> Kerem Merkez'e bir kalp yolluyorum. Kerem Merkez. Merkezdir merkez. Benim gerçek ismim Kerem Merkez. Neydi? Gerçek ismim Serhat. Evet Serhat. Serhat. Yalan atmıyorum. Adım Serhat. <laughs> Tamam diyelim ve videoyu kapatalım. Kısa bir video oldu, değil mi? Kısa bir video oldu arkadaşlar. Oo, yanımda bir sen varsın. Çok kötü ses. Tamam. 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 Merhaba ilk abonem, seni hiç unutmayacağım. Senin videolarını severek izliyorum. Tekrardan abone olduğun için çok teşekkür ederim. Kalp. <laughs> Sana da teşekkür ederim. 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 <laughs> Ah deridim. <laughs> Arkadaşlar bu kanal 2000 kaçta yapılmış, yorumlara yaz Kerem. Merkez Kerem işte. Merkez Kerem. Benim takipçilerim çağırayım mı? Sana abone olsunlar. Olur. Tamam. Evet. Şimdi. Evet. <clears throat> Zaten seni seviyoruz Kerem. Merkez. Merkez Kerem işte. Karıştırıyorum.
<clears throat> Hadi görüşürüz. Bay bay. Bir başka kanala girek. Ondan. Yoruldum, yoruldum, yoruldum. Herkes kaldı. Lan şuna bir tarz atayım da gideyim. Bu ne? Çok güzelmiş. Abi seni seviyoruz Ezi. Adamsın. Vallahi adam bu. Nasıl videolar çekiyor ya? Adam, adam bu. Adamsın be. Be yürü. Adamsın be yürü. Kralsın. Kralsın. Adamsın, kralsın, yürü be. Z, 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 Z. Klakson. Kral. Kralsın. Kralsın be, yürü be. Adamsın hadi. Hadi adamsın. Hadi adamsın. Dostluk. Dost. Kankam Flakes. Flakes benim kankam.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e-çekilişinde mükemmel bir challenge daha demek isterdim ama normal bir maç atıyoruz. Çünkü video kalmadı.
Kankam adamsın be. Adamsın, adamsın. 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 Bunu izle.
Şaka, şaka mizah, mizah şov, mizah şaka şov.
Adamsın. Adamsın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar kısa.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire'da
Arkadaşlar.